Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakar mısınız şu güzelliklere? Evet, burası Osmaniye'ye bağlı Karacalar Köyü arkadaşlar. Evet, bir evin damın üzerindeyiz. Şöyle bidonlara ekilmiş biberlere bakar mısınız? Rengarenk. O kadar da güzel tutmuş ki maşallah maşallah. Az önce çiçekleri de gösterdim. Aşağıya inerken de göstereceğim arkadaşlar. Tekrardan çiçeği. Avluda da var çiçekler. Küpeliler, karanfiller. Evet, rozet çiçekleri harika güzel. Bakar mısınız? Bidonların alt kısmından topraktan faydalanmışlar. Betonun üzerinde o azıcık toprakta semizotlar olmuş arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Semizotlar çok güzel olmuş. Hemen şöyle aralarda da var. Biberler de harika tutmuş arkadaşlar. Cinsi çok güzel. Şöyle bakar mısınız şuraya? Maşallah biberler harika tutmuş. Ve burada yedi kardeş biberler. Hepsi bidonlarda arkadaşlar. Hepsi bidonlarda çok güzel tutmuş. Evet. Hele bu bibere. <laughs> Maşallah. Çok güzel ya. Evet, ablamızdan, abimizden ellerine sağlık rica ettik. Ve çekelim dedik. Çekin dedi. Ben çiçekleri gördüm aslında. Çiçekler için geldim. Ama bu damda bu güzelliği görünce de hayran kalmadım değil. Bir maşallah maşallah diyelim. Şöyle biberler harika güzel tutmuşlar. Evet arkadaşlar, video çekiminde bir de şey gördüm. Kantron yağı yapmış ablamız. Onu da gösterelim. Daha doğrusu abimiz yapmış. Ellerine sağlık. Evet, burada ıtır çiçeği. Tenekenin içerisinde küflü teneke arkadaşlar. Paslı bir teneke. Böyle kocaman bir ıtır çiçeği var burada. Daha doğrusu şöyle etrafı bir size göstereyim. Tekrardan ben çiçeklere döneyim arkadaşlar. Evet, portakal ağaçları. Damın üzerinden, evin üzerinden toparla toparla ye yani. O kadar mı güzel olmuş. Hele şurada ileride bayağı var. Evet, ev eski yapı arkadaşlar. Köy evi. Hemen şuradan damdan zeytin topla.
Bakar mısınız? Koca koca varillerin içerisine biber ekilmiş ve burada naneler var. Nane biçilmiş. Az sonra da göstereceğim. Avluda kurutuluyor. Ayıklamışlar, kurutmuşlar. Burada tenekelerde var. Burası köy evi arkadaşlar. Tabii bahçeye neden dikilmedi? Bahçede de var ama tavuklar olduğu için, komşuların tavukları olduğu için böyle saksılara, tenekelere dikilmiş. Evet, burada nar ağacı. Şöyle daha yakınlaştırayım size. Evet, narlar tutmuş. Şöyle de daha yakından da göstereyim. Yanına gideyim şöyle. Evet, şurada güneş enerjisi. Osmaniye'nin sıcağı meşhur olduğu için sıcak su 7/24 kış aylarında bile oluyor. Evet, burası ev üzeri arkadaşlar. Çatı yapılmaz Osmaniye'de. Çok nadir yapılır evlerin üzeri çatı olarak da. Ve böyle dam yapılır. Eskiden biz damlarda yatardık, uyurduk çocukluğumuzda. Evet. Narlar büyüyor. Nar ekşisi arkadaşlar, nar ekşisi çok meşhur bizim Osmaniye'mizde. Şöyle çiçeğini de göstereyim onun ben. Şurada çiçeği varmış. Evet. 4 tane tutmuş ve bir tane daha çiçeği var yanında. Hatta şurada çiçeği üzerinde daha. Evet. Bu nar ağacı. Hemen aşağıda üzüm. Salkım salkım üzümler var. Yeni dünya ağacı var arkadaşlar. Hemen şurada. Şu anda meyvesi bitti. Kış meyvesi. Evet. Şurada zeytin ağacı. İncir. Şöyle göstereyim. İncir ve zeytin. Merdivende çiçekleri gördüm. Ben çiçek için dama çıktım ki damda çok güzel sürprizler gördük böyle. Harika da böyle biberler. Hemen topla, turşu yap, yaprak biber yap. Yemeğin yanına sofraya taze taze kopar. Biz eskiden damlarda yatardık arkadaşlar. Az önce de söyledim. Çocukken yıldızları izleyerekten şöyle etrafı da çekeyim.
Evet. Abimiz iş başında çalışıyor. Şurada hemen göstereyim size, karton çiçeğinden kantron yağı yapmış arkadaşlar. Burada bir şey daha var ama onu çözemedim ne olduğunu, ama kavanozlarda böyle kantron yağı yapılmış. Evet. Hemen şöyle çiçeklere geçelim. Biberleri çok hoşuma gitti. Itır çiçeği. Bu da mı nane? Bu nane değil. Bu farklı bir şey. Nane ruhu. O da kırpılmış. Evet, karanfiller. Hemen şurada kalonşu. Yaz gelmesine rağmen kış aylarında bile açıyor kalonşu. Hemen burada mercan çiçeği arkadaşlar. Bayağı da yaşlı kendisi. Mercan çiçekleri olmuş. Ve burada reyhanlar. Hemen şöyle aşağıya yavaş yavaş inelim.
Allah şimdi bir iş yaptı geldi. Doğru Paşa.
Şöyle aşağıya ben yavaş yavaş ineyim.
Tamam, ben pişireyim. Biz piştik bu ama Zübeyde'ye pişirttirdik. Öğlenden önceydi, kahvaltıdan sonra pişirdik.
Ne?
İçici mi pişirdin mi?
Wow. Ben kendisi mi beklerim.
Kahve mi?
He. Sade pişiriyorum değil mi?
He, sade o.
Çeşme orada, anahtar
Şerbet gibi.
Evet, şurada gelelim.
kavalar haydi. Oğlum.
Şerbet gibi kahve olmaz.
Kapıyı kapı.
Değil mi? Kahvenin sadesi güzel olur.
Ayağına pabuç giy.
Bunları yaylaya götürüyor mu Feride ablam?
Hangi?
Bu çiçekleri.
He. Şu mor çiçekten aşağıya götürüyor.
Ama çok güzel olmuş. He, o mor çiçeğin ismini biliyor musun?
Yok, ismini bilmiyorum.
İsmi onun Achimenes diyorlar da kağıt çiçeği.
Ne çiçeği?
Kağıt çiçeği diyeceksin.
Saat mi?
Kağıt, kağıt.
Saat.
Kağıt.
Saat.
Hı hı. Ay maşallah ne güzel açmış.
Bak hele bunu alan olmaz mı satsam?
Çilli begonya. Satsan alan olur ama bu nereye nasıl kargo yapılacak bilmiyorum ki. Osmaniye'den elden olursa buradan duyururuz takipçilerime. Osmaniye'den elden alacak olursanız arkadaşlar çilli begonya bana ulaşırsanız söyleriz ablamıza.
<laughs>
<laughs> Ay maşallah şuna bak ne kadar güzel açmış.
İki tane, biri de balkonda benim. Biri sat diyor adam.
He, iyi olur.
Ama güzel oldu.
Hemen şurada termosa da buzlu su hazır.
O gün bunun tepesini şey almadı mıydı?
Ayşe, bu Ayşe aldı.
Ha bu Ayşe'ye.
He, bir dalını da bana verici dikmiş de.
O işte o.
He.
Ya tepesi uzadı gitti.
Bunun tepesi daha yarım metre uzunudu.
He.
Kestik ona verdik.
İyi olur, ne güzel.
Dibinden kestik. 3-4 çımbır mı neydi?
Vallahi şu cam güzeliniz çok güzelmiş.
Oraya koyunca azıcık iştahlandı olur.
Ha, mor. Daha önce bende de var da soğuk aldı benim kızın ameliyatında.
Kurup gibi oldu. He?
Bundan vardı benim. Zübeyde'nin ameliyatı oldu. Safra şeyden, apandisten ameliyat oldu acilen.
He.
Ben o gün hastaneye gittiydim. Orada şey yapmış. Bir akşam soğuk oluverdi. Hepsi donmuş. Beyazı vardı, katlı böyle.
He.
Her çeşidi vardı benim.
Arada orada bir kutu var Mintek arkasında.
Bu da kırmızı. Öyle mi?
Ha aşağıda.
Vallahi sevinirim. Nerede?
Ha orada işte.
Ha şu ondan mı?
He.
Ama yaprağı farklı bunun.
Aynı aynı.
Bu mordan mı? Morun yaprağı daha siyah.
Mordan bu. Şey pembe pembe.
He, pembe, kırmızı.
Kırmızı bu.
He, alayım.
O aşağıda Mintek arkasında ufak o.
Bunu diyorsun değil mi şunu?
Herhalde o.
Çiçeği yok.
Beni kurudu diyorsun ya bunu.
He, kurudu. Tamam alayım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yeter bana bir.
Hı hı. Şundan da bir dal alayım o zaman.
Al al.
He, dikeyim.
Bir dal bundan.
Bu da şeker begonya.
Ne diyorsun Ayşe?
Sen ne yapıyorsun Hüseyin abi?
Vallahi ben de bir yayla telaşı işte.
Yaylaya gideceksiniz. Bu çiçekler yaylaya gidecek artık.
Ne diyecek? Hı?
Bu çiçekler yaylaya gidecek artık.
Ha, bu bir kitabın arkasını dolduruyor. O çok hürmetim.
Bak ben bunu maşallah. Ben bunu bak şey zannediyordum. Oradan görünce oturduğum yerde ortanca zannettim. Beyazıymış bu da şeker begonyanın.
Vallahi bilmiyorum işte bu.
He, bu kalonşo mangini.
Çeşit çeşit şey yapıyor, topluyorlar.
<laughs> Ay maşallah. Bu da rozet çiçeği, pervane çiçeği. Burada Medine çiçeği diye de geçiyor.
Bu bütün eziyeti bana çektiriyorlar.
Maşallah bahçedeki damdaki biberler ne kadar güzel olmuş.
Ama o biberler bu sene ne halle bitirdik.
Onları çektim videosunu.
Bir o kadarın daha öldü.
Öyle mi? Yazık ama çok güzel olmuş.
Vallahi ha.
Maşallah.
Ne oldu ne olmadı.
Maşallah maşallah diye diye videosunu çektim valla. Çok güzel olmuş.
Ha. Bunlar o bir tane öyle oldu.
Ha.
Bitmeyen
Özlem dikiyor ya her zaman.
bitiremedik, bitiremedik. Aşağıdan aldık, çarşıdan aldım, evde dikti.
Çok güzel olmuş. Benim de salyangozlar yedi hep. 4 kere yeniledim bahçeyi.
Bu salyangozlar, Ayşe'nin salyangozu çok değil mi?
Benim salyangozlar mahvetti bahçeyi ya.
Bizim yok da salyangozumuz.
İlaç da kullanamıyor insan, günahından korkuyor.
Salyangoz ne öyle?
Sümüklü böcek.
Sümüklü böcek.
Şey ama kabuklu kabuklu.
Kabuklu kabuklu.
He.
Kadiriye çiçek koymuyor.
Niye etsin? Bu taksinin için dışında orada değil işte.
Küpeliler. Hemen şurada da var şey.
Şimdi
Bayram düşüyor.
he?
Akşam az önce damda gösterdim. Naneler kırpılmıştı arkadaşlar. Burada kurumaya alınmış, kurumuş, ufalanacak kuru nane.
Ablanın şeyi var, bagonyası var. Çok güzel dedi. Dur ben müşteri çıkartma.
<laughs> Evet, şurada da gül çok güzel açmış. Avokadon tutmuş maşallah Hüseyin abi.
Vallahi onu bilmiyorum.
Ay maşallah maşallah.
Onun gözüne baka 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 baka. Onda bir çiçek vardı.
Gördüm ben çiçekliyken de gördüm bunu kışın.
Ya işte onun başındaki çiçeği görsen var ya.
Hı.
Her çiçek var şöyle iki avuç içi kadar.
He gördüm. Ayşegül'ün oraya geldikçe gördüm.
İşte onda hep o şey vardı ancak. İşte öyle bir iki bir iki anca tuttu.
Ha. Evet, avokado.
Gene ona da şükür. En sonu ben bununla, onda tutmaz dedim de
Çok güzel maşallah, iyi tutmuş. Ha.
yukarılarında gene yok.
Yukarısı taze ya. Aslında bu dalın yukarısı bu ağacın gücünü alıyor. Suyunu çekiyor, gücünü alıyor.
Onu geçen sene kestim gene o kadar daha oldu.
He, o tepesini kes ki aşağıdaki dallar daha çok meyve verir sana.
Ya ona o gün biri bir akıl verdi. Ya onu öyle yapacağım, dikecek yer bulabilirsin.
Ha. Evet, sakız sardunya. Yeşil naneler.
Sabah evet, ama Tuğçe'nin bebeğini gerçeğini göreyim dedim.
He?
Tuğçe'nin bebeğini gerçeğini göreyim dedim. Kimse yok.
Ya dur ya. Oradan buraya gelir, rahatsız rahatsız olur.
Evet, geldik evin bahçesine arkadaşlar. Şöyle domatesler dikilmiş. Harika güzel, şöyle domatesler de kızarmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Evet, patlıcanlar, kabaklar ve şurada harika güzel yine biberler. Bu arada kabak çiçeği dolması çok güzel olur. Ve kabak çiçeği kızartması arkadaşlar. Krep hamurundan birazcık katı hamur hazırlayın. Ve bu kabak çiçeklerini üzerine bulayıp sabah kahvaltısında kızartın. Bence çok güzel oluyor. Çok güzel ya. Bakar mısınız biberlere maşallah. Şurada da dolmalık biberler olmuş. Köy yerinde toprak gibisi yok. Toprağın bereketi gibisi yok arkadaşlar. Evet, şurada kabak çiçeği dolması harika olur, zeytinyağlı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ve abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Hemen şöyle göstereyim.
Resmen ağaçla, avokado ağacıyla ve portakal ağacıyla yarışmış gül. Çok güzel açmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel rengi var maşallah. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir çiçek, böcek, emoji de olsa eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Geldim. Evet, kahve içeceğiz arkadaşlar. Bir çiçek, böcek, emoji de olsa eklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bir başka videomda inşallah görüşürüz. Bugün böyle köyden, Karacalar Köyü'nden çekim yaptım. Takipçimin bir tanesi Derebası Köyü'nü çeker misiniz Gülay Hanım demiş. Galiba Derebası Köylü, çünkü hemşerim köylümmüş kendisi galiba. Yurt dışından yazmıştı. Evet, ben de Derebası köylüyüm arkadaşlar. Orada büyüdüm. Orada ilkokulumu orada okudum. İnşallah nasip orada köye halalarıma gidersem, halalarım orada oturuyor. Ben de inşallah çekim yaparım oradan. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve şöyle domatesin o minnacık o çiçeğiyle videomuzu kapatalım. Çok güzel, çok tatlış. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.